Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Yılbaşı yapacağız.
Otur.
Yılbaşı eğlencesi.
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlere şöyle harika bir yılbaşı köşesi hazırladık. Hem bugün yılbaşı partimizi yapacağız, hem böyle kırmızı tonlarında hem böyle yılbaşı tonlarında ya da yılbaşı konseptinde giyindik. Hem yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Hem de yaptığımız yılbaşı kurabiyelerinden yiyeceğiz.
Burada böyle süslerimiz var.
Süslerimiz var. Yılbaşı ağacımızın nasıl süslendiğini de sizlere göstereceğiz.
Burada böyle
Ağacımız biraz küçük.
bir şey olmaz.
Evet, bir şey olmaz çünkü çok aceleye geldi değil mi? İzmir'den buraya geldik.
Alim dayı.
Aceleye geldi işte, vakit olmadı arkadaşlar yılbaşı ağacı almaya. Biz de şimdi bu ağacımızı nasıl süslediğimizi sizlere göstereceğiz. Hazır mıyız?
Evet. Burada böyle uğur böceklerimiz.
Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşı ağacımızı, minimal yılbaşı ağacımızı süslemeye başlıyoruz.
Aa, ayakları durdu.
Sadece. Evet, şimdi kızlar bize süsleri de gösterebilir misiniz yavaş yavaş neler varmış?
Böyle bir tane kar topu var arkadaşlar.
Evet, harika bir kar topumuz var. Çok tatlı bir şekerimiz var. Evet, yılbaşı şekeri.
O ondan bir tane var.
Bakayım. Noel Baba mı buldun sen? Ya şöyle Alinda'yı size göstermek istiyorum. Harika <laughs> görünüyor. Pilates'e gidiyor gibi oldu. Evet, devam ediyor kızlar süslemeye.
Bakın burada ip var.
Evet, ip var ve ipten yılbaşı ağacına takılacak hepsi şimdi.
Evet. Bakınlar.
Ben de şöyle sizler için çekiyorum.
Dikkat edin düşer.
Bir yandan kurabiye de yiyorlar. Kurabiyemizi beğendiniz mi kızlar?
Çok güzeldi tadı.
Kurabiyemizin tarifi de kanalımızda var değil mi?
Tavsiye ediyoruz.
Bir öncekini bunu beraber yaptık. Hatta bugün öğlen yaptık.
Size de tavsiye ediyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten.
Arkadaşlar burada da bir tane kar topu var.
Evet, şimdi
Evet, burada bir tane köpüş var.
ağacımızı çok tatlı bir şekilde süslüyoruz.
Aa, bakın korkmuş tilki galiba bu.
Arkadaşlar
Korkmuş tilki.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Olabilir, evet. Evet, Alinda neler yapıyor? Ay, davul var. Çok güzel bir davul.
ama bu koyulmuyor.
Aa, onu bir düzeltelim o zaman.
Bakın arkadaşlar, burada bir tane ne bilmiyorum adı.
Bakalım. Disko topu gibi. Evet, çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın bu da yıldızı.
Evet, şimdi Defne dedi ki abla dedi bu tepedekini dedi çıkaralım. O daha güzel dedi. Evet, şu Defne'nin elindeki daha güzel.
Evet.
Ay, Simirna hediye buldu.
Bunu çıkartıyoruz.
Çok güzel bir hediye değil mi?
Ve yılbaşının ağacının yıldızını da takıyoruz.
Yılbaşı ağacımızın yıldızı da takılıyor arkadaşlar.
Araba takamıyorum.
Biraz sonra bir yılbaşı partisi de yapar mıyız? Ne dersiniz?
Yarın yapsak acaba?
Biraz sonra yapalım. Hazır süslemişken. Şöyle kar spreyiyle size biraz kar yağdırmamı ister misiniz?
Evet.
Çok az. Tamam o zaman annem yağdırsın kenardan. Evet.
Yay!
Hadi bakalım. Annem biraz yağdırıyor. Alinda şu anda bir kuru üzüm buldu anneannesinden. <laughs>
Hadi Simirna.
Alinda devam. Balon. Oo! Wow! Harika harika mükemmel.
Bakın.
Gerçekten kar yağıyor gibi ya. Müthiş bir şey.
Kar yağıyor.
Ya müthiş bir şey. Birazcık eğlenin.
Bakın. Yeah, çok güzel.
Dans edin, dans edin, dans, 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 dans.
Bakın nerede?
Bakalım şöyle bir zil. Evet, Defneciğim sabit tutmadığı için şu an odaklayamadık. Evet, çok güzel.
Balonlar da köpük oldu.
Arkadaşlar ben size Alinda'nın obur olduğunu söylemiştim. Gidip gelip yani şu ortamı bırakıyor, gidip gelip anneannesinden kuru üzüm yiyor.
Ama bir kere sıkayım mı böyle?
Bir kere daha sıkacakmış.
Burada da bir
Sık bakalım.
Evet abi.
karımız var.
Sıkıyorum.
Evet, sık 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 sık. Oo!
Ben de
Tamam, yeter yeter, çok boğulduk.
Güzel.
Arkadaşlar bu sprey gerçekten biraz
sıkayım.
nefesimizi zorluyor sanki. Kızlar, Jingle Bells şarkısını kim biliyor?
Ben.
Hadi söyle bakalım bize.
Arkadaşlar bakın burada da bir kar.
Burada da bir kar.
Ay evet, çok güzeller, çok güzeller. Ya çok güzel değil mi yılbaşı?
Bakın burada ne var?
Yılbaşı harika bir şey. Lütfen dileklerinizi dileyin arkadaşlar. Hepiniz dilek dileyin çocuklar.
Burada da bir kar
Evet.
Bakın burada da bir tane yıldızımız var.
Evet. Çocuklar bu yeni yılda ne istiyorsanız dileyin, olur mu? Oyuncak, kitap, güzel bir ne bileyim araba olur, bebek olur, her şey olabilir.
Ben zengin olmayı diliyorum.
Evet, burada da var Alinda. Evet, yılbaşı ağacımız güzelce süslen.
Benim sihirimin olmasını diliyorum.
Ne olmasını?
Sihir.
Sihir mi? Elsa gibi mi?
Evet.
Nasıl?
Normal. <laughs>
<laughs> Sihir bizim kendi içimizdedir arkadaşlar, değil mi? Bence.
köpük.
<laughs>
Köpük olmuş balonlar.
Şöyle balonlarla.
Bak.
<laughs>
Oo, çok güzel.
Burada da bir tane kar var.
Ay çok güzeller Alinda, çok güzeller.
Burada da bir tane karımız var.
Ay evet Simirnacığım, gerçekten de çok güzel.
Bakın. Balonlar. Bunu tavana atınca bu şeyler gözüküyor.
Tavan dediği de yalnız avize. Avizeleri sallıyor şu anda tavan yani.
Evet.
<laughs>
Bunların köpeği almış.
Ne olmuş? Köpük olmuş, kar spreyi olmuş.
Biz hemen bunu bitirelim.
Evet.
Evet, yılbaşı ağacımızı bitirdikten sonra harika bir parti yapmayı düşünüyoruz değil mi burada? Çok güzel bir parti. Bu neymiş?
Kalp.
Bunu direkt böyle oturtuyorsun aşkım. Bunun ipi yok.
Biraz arkalara yapalım.
Direkt böyle oturması gerekiyor. Al bakalım.
Arkalarda hiç kalmadı.
Sana kalbimi veriyorum. Ve seni çok seviyorum.
Anne bence bunu oraya.
Çok güzel gidiyoruz. Eğleniyor muyuz? Eğleniyor muyuz? Yes! Alinda da eğleniyor balonlarla. Alinda, ben buradan sana balon atayım mı? Ne? Ne? Balon göndereyim mi sana Alinda? Al bakalım. Çiu. <laughs> Defne'nin kafasına balon geldi.
Arkadaşlar siz hiç kırmızı yıldız gördünüz mü?
Vay, kırmızı bir yıldız. Çok güzel. Çok güzel. Bitirdiler yılbaşı ağacı süslerini.
Daha bitmedi.
Bitmemiş.
Ne düştü? Nerede?
Ya şöyle şu masamızın süsleri de bence çok güzel oldu.
Vay, yere süsler düşmüş.
Çok hoşuma gitti. Ya bu yılbaşı kurabiyeleri de çok güzel. Kesinlikle deneyin. Harika oldu ya.
Evet.
Müthiş. Kanalımızda, videomuzda bulabilirsiniz arkadaşlar tarifini. Yaparken de çok eğlendik. Hatta tamamen çocuklar yaptı.
Yakında bir sürü videolarımız olacak.
Evet, şimdi led ışıklarımızı da şöyle fişe taktık arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben bu ayıyı yiyorum, ayı.
Kurabiye adam. Ayı, kurabiye adam. İkisi de olur, yiyor işte. <laughs> Şimdi Defne ışıklandırmalarımızı takıyor.
Ama biz kurabiye adam diyelim.
Sen de mi onu yiyorsun? Lucy, sen ne yapıyorsun? Lucy de burada yemek bekliyor. Ve az önce bir tane balonumuzu patlattı. Bunu kim patlattı Lucy? Lucy. Şşt, bana bak. Şimdi bakın suçunu biliyor ya bak. Bakamıyor, <laughs> gördünüz mü? Ya da yemek var diye bak. Bakar mısınız ya? Ne?
Şunu bakabilirim mi?
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel?
<laughs>
Bu mu daha güzel? Bu mu böyle mi daha?
Bence tamamen yanıp sönsün ya. Öyle çok güzel görünüyor.
Bu değil. Bu.
Evet, bu güzel.
Evet arkadaşlar, çok güzel kadar.
Arkadaşlar Simirna ne yaptı biliyor musunuz? Kurabiye yerine neredeyse şu küçücük süsü ağzına atıyordu.
Anne ben sıkayım.
<laughs> Hayır, bunu yine ben sıkmak istiyorum. Az önce bir size verdim, çok şey oldu.
Ağacın etrafında
Kurabiyeyi oradan alalım. Geçin ağacın etrafına. Hepinizi şimdi spreylemek istiyorum. Ağacın etrafına geçin şöyle. Evet, ağacımıza şimdi kar yağacak. Şöyle tepeden yağdıralım mı?
Hayır yok.
Durun bir dakika. Aa.
Olmadı.
<laughs> Ağacımızı da karladık ya, süper oldu. Evet, küçük bir kar. Şöyle birazcık daha şey yapalım. Evet arkadaşlar, işte böyle, bu kadar. Çok güzel oldu.
Ama biraz
Şimdi biz partiye başlıyoruz. Parti yapacağız. Yes, hazır mıyız? Jingle bells, jingle. <laughs> Tabii ki de böyle değil. Müzik açacağım şimdi.
abla biraz rüzgar atsana.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Alinda öyle bir şeyler söyledi ki bayıldım. Lütfen bir daha söyler misin?
Bizi açacağım.
Cıgıl bezi açalım diyor. Cıgıl bezi açalım diyor. Açalım anneannesi. Açalım mı oradan Cıgıl Bez?
Abla.
Cıgıl Bez. <laughs> Şarkının ismini değiştirdik. Evet. Müziğimiz geldi şimdi. Ses. İnanmıyorum arkadaşlar, inanmıyorum, inanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar, inanılmaz bir şey oldu şu an. <laughs> Ya Alinda.
Ay.
Alinda şu an kabloya <laughs> dolaştı. Yani ben de nasıl olduğunu anlayamadım. Yılbaşı ağacımız yerle bir oldu şöyle. Gitti ya, gitti. Ağacımız gitti. Tekrardan süsleyeceğiz şimdi. Ya gerçekten çok komikti. Alinda nasıl bu ağaca takıldı, nasıl düştü? Ben anlamadım ya. Şu ağacın şekli kaydı arkadaşlar. Şuna bakın. Şimdi kızlar biraz düzeltiyorlar tekrardan. Ya hadi yine iyisiniz. İki defa yılbaşı ağacı süslediniz değil mi? Şuralara bakın, ezildi arkadaşlar ya.
Biraz
Şuralar ezildi.
Noel Baba da şurada ağaca çıkmış.
Jingle bells, jingle bells.
Noel Baba ağaca çıkmış.
Evet, çıkmış.
Hadi devam.
Müzik verelim.
Müzik, müzik, müzik.
Müzik, müzik, müzik. Arkadaşlar müthiş bir parti oldu.
Abla sana.
Çok eğlendik, çok eğlendik, çok eğleniyoruz.
Evet.
Kızlar yılbaşını kutluyorlar. 2023'e giriyorlar.
2020.
Bir daha gelsin mi kar?
Evet.
Geliyor kar, geliyor.
Arkadaşlar son bir kar spreyi sıkıyoruz ve kapanıyoruz.
Bye
Bay bay, hoşçakalın.
arkadaşlar, çok eğlendik.
2023.
Durun. Herkese mutlu yıllar arkadaşlar. Hoşçakalın. Son kar spreyini de şöyle havaya doğru sıkıyoruz. Güle güle karlar.
Bye.